Yeni bir, yepyeni bir staj vlogundan hepinize merhaba dostlar. Evet geliyor. Sonunda o istediğiniz staj vlogu yine geliyor. Beni çok mutlu ediyorsunuz ama isteyerek sürekli yazıyorsunuz. Çekmekten başka bir çarem kalmadı dostlar. Staj başlangıç saatim, daha doğrusu klinikte olma saatim sekiz buçuk. Ama ben bugün mesela erken çıktım. yedi elli geçe falan. Çünkü normalde ben çok güzel kahvaltımı yapıp falan giderdim staja böyle. Gerçekten kendimi tebrik ediyorum. Ama bu sabah, yani birkaç sabahtır kalktığımda kahvaltı yapasım gelmiyor. Ondan dolayı ben de sabah kahvaltımı sadece sütlü kahveyle geçiriyorum. Şimdi eşyalarımı da arabada bıraktım. Starbucks'a doğru gidiyorum. Şimdi o Starbucks'a gidip işte sütlü kahvemi alacağım. Sabahımı öyle geçirip sonra saat on iki gibi de yemek yerim diye düşünüyorum. Günaydın. Günaydınlar. Şaşırdın mı Sinem ablacığım?
Evet, çok şaşırdım.
Direkt kamerayla girince. <laughs> Yine çalışmaya başladın tabii. İşimiz başımızdan aşkın.
Yoğunuz biliyorsun.
<laughs> Yoğunuz ama çalışmayı da seviyoruz.
<laughs> Her zamanki gibi.
Çok tatlısın, teşekkür ederim.
Aynen.
<laughs> Sen ne yapıyorsun Gülce? Size Gülce ile tanıştırayım arkadaşlar.
Merhaba.
Gülce geleceğimizin diyetisyenlerinden. Direkt yalnız elimde kamerayla girip sizi videoya çekmem. <laughs> Bari bir görüşelim başta.
Evet ya, sabah sabah yeni uyandım.
Herkesin bildiği şu bekleme salonunu size de göstermek istiyorum. Tabii ki öyle. Mottomuz budur. Evet Gülcecim.
Hello.
Gülce'yi tanıştırayım sizinle arkadaşlar. Gülce'yi hiç görmediniz videolarımda. Çünkü biz de zaten stajla <laughs> tanıştık. Gülce de Yeditepe'de okuyor arkadaşlar. Bizim <laughs> biliyorsunuz ki Acıbadem'den devam ettiğinizde Yeditepe'ye doğru, Kayışdağı'na doğru yol alırsınız. Dördüncü sınıf kendisi. O da bir diyetisyen olacak bir ay sonra. Arkadaşlar bana şöyle bir yorum geldi bugün. Hastane staj vloguma ben çok üzüldüm. <laughs> Demişsiniz ki boş yapmışsın demişsiniz. Arkadaşlar resmi bir kurumda ben nasıl size gösterebilirim ki daha fazla şey? Ben sadece süreci size anlatmaya çalışıyorum. Şöyle de konuşayım da daha rahat olsun. Yani hastanın yanına girerken biliyorsunuz ki çekemem. Yani hocam danışan görürken biliyorsunuz ki çekemem. Veya mutfaktayken biliyorsunuz ki kamerayı sokmuyorum zaten. Çekemem. E ben size anca yaşadıklarımı kendimi göstererek anlatmaya çalışıyorum. Burada da aynı şekilde aynı şeyler geçerli ama tabii ki işleyişten bahsedip size göstermeye çalışacağım. Ama lütfen olumsuz yorumlar, e tabii olumsuz yorumlar da gerek ama yani elimden geldiği bu kadar. Şöyle kendimizi gösterebiliriz. Biraz uzak mı kaldık acaba? Biraz daha ileriye doğru gitse miydik? Peki Gülce'ye soralım neden önlüğü yok? Gülce.
Sıcak.
Sıcak. <laughs> Ben burada kırk derece ateşleyim arkadaşlar. Önlüğümü giydim.
Canım istemedi.
Arkadaşlar soruyorsunuz bana, yazanlar oluyor şimdi, nasıl staj ayarlayabildiniz diye, nasıl staja girebiliriz diye. Eğer Gülce staj yapmayı bırakırsa siz de yapmaya başlayabilirsiniz. Gülceciğim ne zamandır yapıyorsun staj?
Ben geçen Haziran'da başladım.
Evet arkadaşlar, Haziran olmasına on gün kaldı, haberiniz olsun. <laughs>
Evet, Haziran'ın on beşi falan gibi benim bir yılım burada dolmuş olacak.
O kıdemlinin de kıdemlisi artık. <laughs>
Benim onayımdan geçiyorsunuz falan. Cenan'ı onayladım, çok beğendim.
Aa, sağ ol arkadaşım. O zaman ben devam edebilirim staja.
Ama tabii ki, tabii ki asla benim alakam yok Nilay Hoca'nın onayında.
Evet. Nilay hocamın, Vildan Hanım'ın onayından geçmeniz gerekiyor. Salı günüm böyle geçti. Tabii Nilay hocamın falan da yanındaydım ama onunla sonra size video çekeriz diye düşünüyorum. Ama tabii onu da görmek isterseniz kendi onun YouTube kanalı da var. Arkadaşlar stajdan bir başka günden hepinize merhaba. Sessiz konuşuyorum çünkü içeride danışanlar var. Sizi Melike ile tanıştırmak istiyorum. <laughs> Melike, bu kadar stres olamazsın. <laughs> Merhaba. Ben şimdi sizin için Vildan ablaya birkaç soru soracağım. <laughs> Kendisi benimle röportaj yapmayı kabul etti. Zaten Vildan ablayı biliyorsunuzdur bence, artık herkes <laughs> biliyordur diye düşünüyorum. Nilay Keçeci Beslenme Danışmanlık Merkezi'nin olmazsa olmazlarından, onu ayakta tutan kişilerden biri. Şimdi bana hep soruyorsunuz orada staja nasıl başlanır, ne yapmam gerekir, nasıl alımlar oluyor gibisinden. Ben de ona sorular yönelteceğim <laughs> şimdi. Hazırsa başlayalım. Vildan ablacığım, seni tanıyalım başta. <laughs>
Hello, Vildan Orak ben. Nilay Hanım'ın asistanı olarak çalışıyorum. sekiz yıldır, beş yıldır da kendi kliniğimizdeyiz. Burada staj alımlarıyla ben ilgileniyorum. Cenan'ın sormak istediği birkaç şey varmış. Onları yanıtlayacağım <laughs> şimdi sizin için.
Evet. Şimdi öncelikle Vildan ablacığım, bana Instagram'dan da YouTube'dan da çok kişi soruyor. Şimdi Nilay Hoca'nın yanında staj yaptığımı duyunca staj alımlarını nasıl kabul ediyorsunuz? Neler yapmaları gerekiyor?
Ee, öncelikle güzel bir C V bekliyorum onlardan. Mail adresime C V göndermelerini istiyorum. Sonrasında bu C V'leri değerlendiriyoruz. Çok fazla talep olduğu için ne yazık ki herkese dönemiyoruz ve kısıtlı almak zorundayız. Özellikle pandemi döneminde. Ee, C V'leri değerlendiriyoruz. Oradaki seçeneklere göre kişileri alıyorum. Daha önce staj yaptığı yerler, e, okulları, e, kendini nasıl anlattığı aslında biraz önemli. Özgüvenli olması, girişken olması benim için çok önemli. O yüzden bu da aslında bana göndereceği C V'nin doluluk oranına bağlı değişiyor. E, buna göre seçiyorum. Onayladığım kişileri arıyorum. Sonra aramıza katılıyorlar.
Bir de güzel bir referansları olursa daha çok artıları olabilir sanki.
Evet. Yani şöyle, e, biz aslında burada daha çok aile ortamı gibi çalışıyoruz.
<laughs>
Yani çok güzel bir çalışma ortamımız var bizim burada ve buna uyum sağlayacak arkadaşlara öncelik veriyorum diyeyim. E, o yüzden tabii ki tanıdık, referans bunlar benim için çok önemli. Çünkü takdir edersiniz ki çok fazla başvuru var ve tanımadığım herkesi ne yazık ki, e, bir C V üzerinden seçip almam mümkün değil. Ama, e, C V'sini beğendiğim kişileri ön görüşmeye çağırıyorum. Ön görüşme sonrasında güzel bir izlenim bırakırsa bizimle devam edebiliyor.
O zaman şimdilik Vildan ablaya tüm cevapları için çok teşekkür ediyoruz. E buraya geldiğinizde aslında başta başlarken arkadaşlar Vildan Hanım diye başlıyorsunuz.
Bir şekilde ablaya dönüyor.
<laughs> Sonra birden Vildan ablaya dönüyor. Bir şekilde de değil, hani iki dakika görüştükten sonra aslında dönüyor yani. O kadar samimi bir ortam var ki burada. Eğer siz de gelirseniz görebilirsiniz.
Şimdilik bu kadar galiba. Yine de yorumlarınız olursa siz bırakın yorumlara. Ben burada olduğum sürece olmasam bile sorularınızı yanıtlamaya çalışırım. Hepinize günaydın diyorum. Çünkü dokuzu yirmi geçiyor ve bugün size ne göstereceğim? Ofisteki ölçüm odasını. Burada da İrem'i <laughs> tanıtacağım size. Burada da Dilara'yı tanıtacağım size. Şimdi bugün benim ölçümümü Dilara yapacak. Şimdi siz geldiniz diyetisyenlik kliniğine. Burada işler nasıl yürüyor? Biraz ondan bahsedeyim size. Şimdi arkadaşlar kliniğe geldiğinizde ilk baş ellerinizi yıkamanızı istiyoruz burada. Sonrasında bizi takip ediyorsunuz ve ölçüm odasına geliyoruz. Ölçüm odasında ne yapıyoruz? Bu diyetisyenlik kliniğinde hep derler yani ölçümünüz yapılacak, ölçümünüz yapılacak. Peki bu ölçüm nedir? Bu gördüğünüz InBody tartı cihazı, ölçüm cihazı diyebilirim size. Sizin yağ oranınızı, kas oranınızı, işte yağ kütlenizi, kas kütlenizi, su kütlenizi, ödeminizi, kilonuzu, her şeyinizi gösteriyor. Veya hani normal vücut yaşınızı, her şeye döken bir analiz yapıyor. Üzerinizde metal hiçbir şey kalmayacak. İşte saatidir, takısıdır, küpesidir, her şeyi çıkararak çıplak ayakla bu tartıya çıkıyorsunuz ve ölçümünüz yapılıyor. Şimdi bir ay sonra diyetisyen ünvanını alacak <laughs> Dilara benim girdimi yapacak buraya.
İlk defa mı giriyorsun?
Evet, ilk defa benim. Yeni kayıt oluşturacağız.
Topuklarınızı arka taban elektrotlarının üzerine yerleştirin. Kolları kavrayın. Kollarınız vücudunuzun yanlarına değmemeli.
Yaptık arkadaşlar. Sonuç bu şekilde çıktı. Benim ilk ölçümüm olduğu için burada geçmişim yok. Kilomu falan her şeyimi gördünüz zaten. bir seksen boyda olduğumu unutmayalım <laughs> lütfen. Starbucks partisi. Klinikte böyle şeyler de oluyor arkadaşlar. <laughs>
Çalışmıyoruz yani.
Starbucks'ın yapamadığını yapıyoruz biz şu an.
Evet.
Evet. Az buzlu demiştik. Olana bakın arkadaşlar.
Hiç koymamışlar. Arkadaşlık, dostluk bunu gerektirir.
<laughs>
Bilgisayarınızın üzerine dökülmeyin.
Geldiğiniz anda herkes blogger arkadaşlar. <laughs> Görüyorsunuz. Ne uğraşlar ile çekiliyor <laughs> bu storyler.
Ne var? Mekanlar açılmış ama gördüğünüz gibi çalışıyoruz. Niye?
Biz hala gidemiyoruz.
Çünkü seksen tane danışanımız var.
Evet. Allah daha nicelerini versin.
Amin.
Amin. <laughs> Şimdi size diyeceğim ki diyete başladım. <laughs> Sonra Sinem abla beni atacak artık buradan. <laughs> Herkese bunu dediğim için.
Ben bugün diyete başladım.
<laughs> Evet. Sürekli diyetteyim, görmediniz mi? Diyetteyim falan yapıyorum. Bir de şeymiş, yarın bozup geliyormuşum. <laughs> Eve gidince aklımı çelerlerse diye çok korkuyorum.
Aklını çelerlerse hemen
Annemlere geldi mi?
Annem değil, ablamla Kayra.
bize yaz.
<laughs> Annem yok çünkü şu anda. Zaten annem olsa biz anneminkini çeliyoruz. Evet arkadaşlar, Lavienti'yi duymuşsunuzdur. Burada Nilay hocamın çayları var. Merve Özbey'le beraber çıkardı.
Evet.
Şöyle içini de gösterelim hatta. Bakın bir sürü bir sürü çaylar bulunuyor böyle. Ne kadar havalı duruyor değil mi? <laughs>
Benim favorim şu ve şu.
Evet, İrem Hanım'a bağlanıyoruz. Favorilerini gösteriyor. Hangileri?
Tok tutan çay. Diyete yardımcı.
Alisa mıydı bu?
Evet.
Hmm, evet. Ve?
Kesinlikle favorim.
Ee, bir de tuvalete çıkaran.
Flora diyorsun.
Bu da bayağı iyi.
<laughs> Ben de şu Belli'den almıştım arkadaşlar.
Tavsiye.
Hatta Instagram'da da paylaştım. Bu da regl ağrılarına mesela iyi geliyor. Tabii hepsi zaten su içmenize yardımcı, <laughs> ödem atıcı özelliklere sahip.
Diyetlerde özellikle.
Trendyol'dan alabilirsiniz arkadaşlar bunları. Biliyorsunuz hep her yerde var yani bu tarz çaylar ama hepsinde katkı maddesi oluyor. Bunlarda katkı maddesi yok, tamamen doğal. O yüzden öneriyoruz. Bir başka staj gününden günaydın arkadaşlar. Size ne zamandır asansörde konuşmuyordum. Evet, bir özleştik. Bugün yine pembeliş, pembeliş ne demekse artık pembiş pembiş oldum. Üstümdeki bomber bir ceket. Bu kadar geniş olmadığımı biliyorsunuz. Bir de diyete başladım biliyorsunuz ki. Yine kahvelendik. Vildan ablacığım yine cool lime'landı.
Kahvelenemeyenler var aramızda.
Bu bana çok ilginç geliyor.
Ya. Her zamanki gibi.
Vildan abla kahvenin tadını bilmezmiş.
Hiç içmiyorum. Evet. Hiç içmedim hayatımda.
Evet Sinem ablacığım, sen bugün bize neyle eşlik ediyorsun?
Bildiğin gibi.
Misto.
Evet. Az buzlu.
Evet, iyi var bu sefer az buzlu yaptılar.
Buz koydular yani, becerebildiler.
<laughs> Dünkü gibi saçma anlar yaşamadık.
Aynen.
<laughs> Peki sen bize niye kahveyle eşlik etmiyorsun tatlım?
Ben kahve sevmiyorum. Daha çok, daha çok çay severim.
Aa, gerçekten mi? Hayda, iki kahve sevmeyen çıktı.
Kahve de şöyle aranızda fal bakanlar olsaydı belki Türk kahvesi içebilirdim.
<laughs> Yok ya, o skill'ler bana yüklenmemiş hiç. <laughs> Size bugün çektiğimiz Reels'ı göstermek istiyorum arkadaşlar. Ah, kim varmış burada? <laughs>
Bu güzel kız da kimmiş?
Ah, benmişim. Bakalım daha kaç saatten o seksen altı bin gösterim olmuş. E sonra bakın ne oldu? Nazar. Şu üstüme bakın arkadaşlar. <laughs> Başka açıklaması olamaz. Üzerime yağ döktüm. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, kliniğin göstermediğim bir yerini size gösteriyorum şu anda. Çünkü yanımda çok tatlış bir hocam var.
Ya sen daha tatlısın.
<laughs> Hocam çok tatlısınız.
Sen daha tatlısın Ceren, lütfen. Merhabalar. <laughs> Merhaba.
<laughs> Tatlılıktan öleceğiz bunu demekten birbirimize.
Ya aynen öyle.
Evet Şeyma hocam, sizi tanıyalım mı biraz?
Tabii ben buranın diyetisyeniyim zaten. Şeyma Tanrıver.
Evet, Instagram şuraya yazalım hemen.
Ee, aynen Instagram alttan çıkarsın artık.
<laughs> Evet evet.
Benim YouTube videom olmadığı için.
<laughs> Tabii ki.
<laughs> Artık belki ilerleyen dönemlerde ben de girebilirim YouTube'a, bilemiyorum.
Gerçekten mi? Öyle bir düşünceniz varsa bekleriz.
Yok yok.
<laughs> Bekleriz sanki YouTube alemi.
Bir şey bekliyoruz. Kaç kişi? Bilmiyorum yani, hiç öyle bir düşüncem yok. Ama yapanlarla gurur duyuyorum. Gerçekten güzel yani.
Teşekkür ederim. Gözümden yaşlar pıt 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 şu an. Sizin için sorular soruyorum Şeyma Hoca'ya. Evet hocam, siz bu mesleği nasıl seçtiniz? Mesela aklınızda hep bu mu vardı? Onu sorayım.
Şöyle, e, aslında aklımda hep bu yoktu. Nasıl? E, çok garip olacak ama hani böyle herkesin e, işte küçüklükten hayali falan olur ya. Benim şöyleydi aslında tam olarak.
Hı hı.
Ben lise sonunda karar verdim.
Dedim ki bu mesleği seçmek istiyorum, bu mesleği seçeceğim. Ondan sonra bu oldu yani. Olan bu.
<laughs> Ulan mı?
E, <laughs> aynen öyle.
<laughs> Okudukça sevdiniz mi peki?
Lise sonunda tabii tabii okudukça çok sevdim. E, aslında hani böyle girmeden önce kararsızlığım vardı ama hani bölümü bitirip okuduktan sonra bence çok da şahane, güzel yani.
Değil mi? Bize de çok yakıştırılıyor meslek bence.
Gayet iyi. Aynen öyle.
<laughs> Ama hocam burada hem danışan kabul edip hem de Nilay Keçeci mutfakla ilgileniyor değil mi? Onu anlatmak ister misiniz?
Evet, hem mutfak bölümü bende hem de kendi danışanlarıma bakıyorum aynı zamanda. Bu şekilde ilerliyor. Zaten güzel bir mutfak bölümümüz var.
Hı hı.
Ee, çok kişiyi zayıflattığımız, bütün ünlüleri zayıflattığımız, Nilay Hoca'nın zayıflattığı bir mutfak bölümümüz var. Gayet de güzel yani. Ben aracı gibi düşünebilirsin. Hani oradaki e, koordinasyonu sağlıyorum.
Hı hı. Zaten diyet listelerin hepsini Nilay hocam hazırlıyor.
Nilay Hanım daha çok. Tabii tabii, kesinlikle.
Kaloriler falan hepsi Nilay Hoca'da.
Hepsi Nilay Hanım'ın tek tek hesap ediyor. Kişinin boy, kilo, yaşına göre.
Hı hı.
Hepsi hesap ediliyor. Bu arada gözlerimden de yaşlar akıyor şu an.
Onu pek belli olmuyor galiba şu an ama.
Alerjiden. Baksana gözlük kullanmaya başladım artık. sıfır yetmiş beş.
Aa, çok geçmiş olsun hocam. Hocama çok teşekkür ediyorum.
Yapacak bir şey yok.
Böyle kanalıma ufak bir konuk olmuş gibi oldu.
Hepinizi öpüyorum. Cenan'ı takip edin.
<laughs> Teşekkür ederim. Sorularınız olursa yorumlara bırakabilirsiniz. Ben hemen iletirim arkadaşlar kendisine. <laughs> Best patron.
Aa, bunlar ne ya?
Diyetisyenler günü kutlu olsun. Burada olmadığınız için bugüne kaldı.
Ay çok teşekkür ederim. Bir şey söyleyeceğim. Yalnız tepkilerime bak. Ay bunlar ne ya, nedir yani?
Hocam. <laughs>
Teşekkür ederim. Biraz önce geldim gittim, ben online diyet yapıyordum diye mi?
Evet.
Geldim.
Geri döndüm.
Evet, diyetisyenler günüydü ya. Kimse benim diyetisyenler günümü kutlamadı diye.
Ah, kıyamam gel.
Ağlarmışım.
Olur mu öyle şey hocam? <laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim. Çiçeğimin güzelliği.
Biliyorsunuz sabahki görüntülerden diyetisyenler gününü kutladık. Şimdi de bugün biraz erken çıkacaksın galiba.
Evet, maalesef.
O yüzden evet, e, bu vlogu da ben bu hafta bitirmeyi düşündüğüme göre dedim ki İrem'le vedalaşalım.
Dişçi randevum var.
Evet İrem, sen nerede okuduğundan bahsetmiş miydin?
Ee, ben Bahçeşehir Üniversitesi'nde okuyorum.
Evet.
Son sınıfım. Ben de birkaç haftaya mezunum.
Birkaç hafta hepimiz diyetisyeniz.
Evet.
Pek konuşamadık İrem'le de ama önceki günlerden de göreceksiniz zaten İrem'i. Ee, teşekkür ediyorum vlogumda bulunduğun için tatlım.
Ay ne demek. Ben teşekkür ederim.
Şöyle yapalım biraz. <laughs> İrem'in size söylemek istediği bir şey varmış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, abone oluyorsunuz ve beğenmeyi unutmuyorsunuz.
Lütfen.
Lütfen.
Bekliyoruz. Yorumlarınızı da aynı zamanda aşağıya hepsini okuyacağız tek tek, değil mi?
Evet. Aynen, ben de okuyacağım.
<laughs> Görüşmek üzere tekrardan. Arkadaşlar İrem'le vedalaşamadık. Gitmeden dedim ki ekler de ye.
Basıldım çok.
Size bayağıdır kombin gösterimi yapmıyorum. Bugün gri elbise üzerine bir beyaz ceket giydim. Tam bir iş kadını olarak stajıma gidiyorum dostlar. Ee, borsaya mı gideceğiz peki? Elinde vlog kamerası. Bence artık garipsenmiyor diye düşünüyorum. Öğle yemeğine çıktık. Şimdi biz bugün dört kişiyiz. Öyle olduğu için iki iki ayrılarak öğle yemeğine çıkabiliyoruz. E, restoranlar da açılmış arkadaşlar. Şimdi bunu bir kutlamayalım mı?
Değil mi Melikeciğim? <laughs> Öyle düşündük. Şimdi de borsa var burada. Borsa lokantası. Oraya gidip yemek yiyeceğiz. Çok lezzetli oluyor gerçekten orası. Aklınızda bulunsun. Biliyorsunuz ki diyet yapıyorum arkadaşlar. O yüzden karnabahar ve mercimek çorbası bana eşlik ediyor. Normalde salata olacaktı yanında ama canım mercimek çorbası çektiği için salatayı eledim. Sen ne yiyorsun hayatım? Evet, sadece çorba. <laughs> Arkadaşlar diyetisyenlik böyle bir şey değil aslında. Hani az yememeniz gerekiyor ama. Neyse, bugünlük öyle olmuş. Acıkmamış demek ki <laughs> Melike. Gülce Cengi ve Dilara Keçeci'nin yakalanış anı.
Günaydın.
Bastı.
Daha hiçbir şey yemedim. Kahvaltımı lokumla yapıyorum. <laughs>
Dilara zaten çoktan gömdü. Sen yine aşkım tadını çıkarmak için biraz bekliyorsun.
Bekliyorum. Kamera kapanınca yiyeceğim.
Evet. <laughs> Nilay hocam lokum getirmiş arkadaşlar. İşte biz de böyle bir kliniğiz. <laughs> Ben sevmem. Şey, <laughs> diyetteyim diye yemiyormuşum aslında ama fark ettirmemek için ıı, sevmiyorum. <laughs> Yok, ben gerçekten lokum sevmem arkadaşlar. O yüzden arkadaşlarım yesin. Arkadaşlar vlogun sonuna gelirken dedim ki Gülce'ye, bize arkadaşlarıma bazı öneriler vermek ister misin? Bu bölümü seçsinler mi? Sen nasıl seçtin? Aa evet, anlatsana. <laughs> Nasıl seçtin?
Ben diş hekimliği istiyordum.
Ya sen de mi onlardansın? <laughs>
Talihsiz bir sınav geçirdim. İşte sonra yükselttim falan puanımı ama bir tek Kıbrıs tutuyordu.
Hı hı.
Ben dedim Yeditepe istiyordum zaten. Yeditepe'de başka bir bölüm yazayım. Biraz random attım gibi oldu. <laughs> Ama yani gerçekten tam bana uygun ve hayatımın mesleğini bulduğumu hissediyorum. Hem hani iyi ki olmamış diyorum kesinlikle.
İyi ki olmamış mı diyorsun şimdi?
Bir de hani şey düşünüyordum. Diyetisyenlikte böyle insanlara yeterince yardım edemem. İşte yeterince dokunamam hayatlarına falan gibi düşünüyordum. Şu an çok yanıldığımı ve çok mükemmel bir mesleği seçtiğimi düşünüyorum.
Ya biz işte bu kadar seviyoruz arkadaşlar mesleğimizi.
Ya.
Siz de bu kadar sevecekseniz bu mesleği tercih edin <laughs> bence. Çünkü gerçekten severek yapmak gerekiyor ve bunu görüyorsunuzdur bence diyetisyenlerde.
Ve böyle.
Hayatı seviyoruz biz. <laughs> Sadece diyetisyenler olarak.
Ve yani hani bu kadar geniş kapsamlı bir meslek olduğunu aslında üçüncü sınıfa kadar falan anlamıyorsun. Stajlarda tam anlamış oluyorsun. Hani yatan hastalara, yoğun bakımdaki hastalara bakıldığını görünce öyle.
Neler neler var. Hastanesi ayrı, kliniği ayrı. Biz bu sene daha çok sevdik mesleği bence. Hocam sorularım vardı da sorabilir miyim?
Gel, gel bir tane.
Teşekkür ederim. beş saniye içinde sormamız gerekiyor.
Sorabilirsin tabii. Bizim kliniğin nazarı bitmiyor arkadaşlar.
Kırılmadı.
Gördüğün gibi, gördün mü? Stres çiçeklerimi devirdi.
Ne oldu? Eyvah! Onları zaten herkes deviriyor bu arada.
Hadi hemen. beş dakikası var.
Hocam beş dakika içerisinde hallederiz bence.
Benim sana verdiğim sorular mı?
Evet, onlardan şimdiki hastamız.
Biz siz geldiğinizde arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Böyle yaklaşık bir otuz tane eski otuz tane yeni soru çıkartıyorum. Onların hepsini çözümlüyoruz ama yani klinikte görüp görebileceğiniz en zor sorular bunlar. Ya da onlar anlatır. Cenan daha hızlı anlatır.
Evet.
Onları çözümlüyoruz. Hatta Şeymalarla da yapmıştık.
Evet. O soruları herkesin görmesi gerekiyor.
Herkesle birlikte yaptık. Evet, kesinlikle. O soruları herkesin görmesi gerekiyor. Gelen herkes görüyor. Sonra da cevaplıyoruz hızlı hızlı. Bazen de sadece aklıma gelen şekilde sorular sorabiliyorum. Tabii stajlarda mümkün olduğunca, çünkü danışanlarımız bazen istemeyebiliyor, mümkün olduğunca onların izinlerini alarak, kişisel haklarına da saygı duyarak bazen yanıma alabiliyorum. Listelerimle alakalı bilgiler veriyorum. Hiçbir şey saklamıyorum. Ee, hayatımda hiçbir şey saklamadım çünkü paylaşmayı sevdiğim için, öğretmeyi sevdiğim için bu kızlara da öğretiyorum. Vildancığım yemeğim hazır mı?
Pişti, soğumasını bekliyorum.
Tamam. Vildan yemeğimi getirmeden kendime gelemiyorum.
Hemen soruyorum o zaman.
Dur, bu daha çok benim vlogum oldu bu. Cenan'la ilgili bir vlog değil bu.
Hocam siz istediğiniz kadar sizi görmek istiyorlar.
Türk kahvem önümde olmadan toparlanamıyorum. <laughs> Vildan ne güzel olmuş. Bir çeker misin suratındaki makyajı lütfen?
Merhaba.
Evet, hadi.
Hocam şimdi kadın beyin tümörü var. Kemoterapi ve radyoterapi alıyor.
Hı hı.
Şimdi süt içmiyor ve sebze yemiyordu.
Evet, zor bir vaka. Evet.
Evet ve yüz yirmi kilo, bir altmış boyunda ve elli yaşında.
Hı hı. Hı hı.
Ya o yüzden ben direkt açıkçası şöyle düşündüm. Hani bu kişinin elli beş kilolarda olması gerekiyor hani boyuna göre.
Hı hı.
Ve hani Espen'in baktığımızda yirmi beş otuz kilo kalori arasında alması gerekiyor diye hani bin dört yüz kalorilik bir diyet listesi yazmayı düşündüm.
Yani ne kadar ne kadar yazarsak yazalım kemoterapi e, mide bulantısına neden olduğu için ister istemez, çünkü dildeki papillaları ve hani tat duyularını, e, koku duyularını, bunların hepsini etkiliyor.
Hani çok az mı gelir? Evet. Hı hı.
Dolayısıyla biz kemoterapi alan hastalara alabildiği kadar veriyoruz kalorileri. Ekstra kalori bile verebiliriz. Proteinlerini arttırabiliriz. Yani bir buçuk ikiden bile bazen hesaplayabiliriz kişinin durumuna göre.
Hı.
Çünkü bu kişi de hani çok zor bir kişi. Süt içmiyor, sebze yemiyor. Hani çok zor. Bir de üstüne hiçbir şey yemediğinde zaten hiçbir şekilde enerjisi ve kalori harcayacak herhangi efor sarf edecek solunum enerjisinin eforu bile kalmıyor. E, ne yapabiliriz? Mesela güzel mamalar var. Mama takviyesi yapabilirsin.
Hı, evet.
İşte atıyorum ayvalı zencefilli mamalar yapabilirsiniz. Ya da gerçekten çok iyi. Hani ben Abbott kullanıyordum. Abbott'un çok iyi mamaları vardı ProSure şeklinde.
Hı hı.
Yani tatları bir tanesinin kötü gelirse neredeyse on tane tatlı reklam da yaptım. Abbott, Abbott hemen. Ee, ben onları kullanıyordum. Hani mesela Abound kullanıyordum bası yaraları için.
Hı hı.
Yani Abbott'un ürünlerini seviyordum. Hatta ee, ProSure mesela verdik. Bir tadı beğenmedi. Başka bir tat da verebiliriz. Hatta yine Abbott'un ayvalı zencefilli mide bulantısını önleyecek bir şey vardı.
Hı hı.
Ya da zencefili suyun içinde bekletebiliriz. Ya da belki zencefilli gazoz e, tavsiye edebiliriz.
Hı hı.
Ama genel hatlarıyla tam elli beş gibi düşünme. elli beş bu kişi için az çünkü kemoterapi, radyoterapi alacak, bir de beyin tümörü toparlanacaktır. elli beş gibi değil, altmış altmış beş aralığında. Şimdi e, tümöral kitle varken ne çok hızlı kilo kaybettireceğiz ne çok yavaş kilo kaybettireceğiz.
Tamam.
Çok sistemli, aralıklı ayda iki dört kilo arasında verdireceğiz. Her şey bittikten sonra diyelim ki kadın M S A, her şey bitti, tamoksifen alıyor. Gene ne çok hızlı ne çok yavaş kilo kaybı. Çünkü çok hızlı kilo kayıpları kişilerde oluşan o tümöral kitledeki kontrolsüz hücre bölünmesini arttırabilir. Ya da çok yavaş kilo kayıpları da bunun top, yani görünmesini zorlaştırabilir. O yüzden buralarda en önemli şeyler bunlar.
Hı hı.
Ben size nasıl hesaplatıyorum? Tabii ki genel veriler var ama otuz biliyorsun otuzla çarptırıyorum.
Hı hı.
otuz beşte sıvı. Hani bu genel kaloriyi, proteini hesapladıktan sonra zaten okuldaki değil Nilay Hoca'nınkisi gibi yazmışsın, gördüm.
Ee, yani tam olarak bunu, bunu anlatma, sende kalsın.
Tamam. <laughs>
Ee, tam olarak benim gibi sadece şöyle mesela yoğurt çorbası vermişsin ama kadın süt içmiyor.
İşte
Hani belki yoğurt da yemiyordur, sorman lazım.
onu da mı içemez? Hı hı. Bir de mesela şeyi olabilir.
Bulantı, kusma, tat değişiklikleri, diyare bir sürü şey de olabilir.
Hani diyaresi varsa, konstipasyon olsa zaten ona göre verebilirim diye düşündüm.
Azıcık mesela ze- zeytinyağı, e, güzel hakiki bir zeytinyağını çorbaların üstüne koydurabilirsin.
Hmm.
Çorbaların içerisine belki protifar, bir ölçek protifar, bir ölçek fantomat gibi solüsyonlar atabilirsiniz.
Hı hı.
E, kadın süt içmediği için bence protein grubun, yani süt grubunun hiçbirini almayacaktır. O yüzden hani daha çok böyle peynir ağırlıklı gidebilirsin. Hani peynir daha tat ve kokusu e, bize gelmeden e, peynir daha rahat yiyebilir.
Tamam.
Çünkü eti de çok fazla istemeyecektir. Ama genel hatlarıyla mesela meyveyi vermişsin, güzel.
Hı hı.
E, galeta ya da kraker bence iyi olmayacaktır.
Mide bulantısı varsa diye düşündüm ama.
Tost daha iyi olacaktır. Tost gibi bir şey verebilirsin.
Ha. Öğlen de mesela.
Kuru, yani kızarmış ekmek, etmek gibi şeyler.
Hı hı. Ha, evet onu soracaktım. Kızarmış ekmek mi, ekmek mi?
Etmek çok güzel olur.
Tamam.
İkisi de güzel olur. Bir farkı yok.
Hı hı.
Tost zaten vermişsin.
Hı hı.
Ha, zeytinyağı çorba da vermişsin. Aferin kız.
Evet.
Öğretmişim.
Şeyden <laughs> şey tamam.
Makarnayı az vermişsin. Makarnayı biraz daha verebilirsin. Ya zaten yiyemiyorlar arkadaşlar. Yiyemeyecekler. Eğer aktif kemoterapideyse kadın, yani bütün hastanede yatıp o sırada kemoterapisini alıyorsa ki bilmiyoruz, hani sadece beyin tümörü genel şeyleri verilmemiş.
Hı hı.
Hani öyle bir vakadaysa e, genel hatlarıyla daha fazla verin. Çünkü yiyemeyecek. Yani bin dört yüzü bile tutturamaz. Hatta zorda kaldığınız durumlarda yediklerinin üstüne belki uyku tarzında bir şey taktırabilirsiniz.
Hmm, evet.
Doktoruyla konuşabilirsiniz. Ama tabii ki o da zaten canı yanıyor. Tekrardan bir parenteralden bir şey solüsyon takılmasına kadar etkindir bilmiyorum. Ya da belki gerçekten çok iyi tıbbi olarak çok iyi e, vitamin mineral takviyeleri yapılabilir. Onu doktoruyla konuşabilirsiniz.
Tamam. Bir son kez bir şey soracağım.
Sor.
Şu mesela çaylardan hani zencefil düşünmüştüm ama bunlar da hani uygun olur mu gibisinden.
Yani bitki çayları, ya kemoterapi alan bir danışanınız olduğunda, radyoterapi alan bir danışanınız olduğunda, yani bitki çaylarında hani zencefili de çay gibi değil de suyun içine atılır gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Ya tabii ki hani bitki çayı içmek istedikten sonra içebilir. Zaten aktif veya hastanede mi dışarıda mı bilmiyoruz ama biraz onu rahatlatsın diye belki papatya tarzı bir şey tercih edebilirsin. Hani mesela ben olsam çok fazla kuşburnu adaçayı gibi bir şey tercih etmezdim. Ben oraya bakıp buraya anlatıyorum.
Tamam.
Bu kadar. Finito. Hasta alacağım.
Hocam harikasınız.
Bitti.
Çok teşekkür ederim.
Danışan almam lazım.
<laughs> Hocam son kez bir şey sorabilir miyim?
Hadi sor, bitmiyorlar. Bunlar sohbeti bitmiyor.
Ee, tamam, arkadaşlarım için soruyorum. Ee, diyetisyenliği seçecek, bu mesleği yapmak isteyenler için öneriniz var mı? Böyle hani şöyle olmalısınız, böyle olmalısınız gibi.
Yani benim tek önerebileceğim şey çok çalışmanız. Yani çalışmadan olmuyor bu iş. Çalışmadan bilgi sahibi olamıyorsunuz. Makale okumadan bu işi yapamıyorsunuz. Sadece okuyayım, dört yıl sonra çıkayım, bir dilim peynir ekmek yazayım, parayı kırayım gibi bir şey yok bu meslekte. Hızlı adım atan maalesef ki çok çabuk düşüyor. Adımlarını gerçekten akademik, dikkatli, insanların yanında kalıcı ve güzel şekilde atan, Değer bilen gerçekten çok hızlı yükseliyor. Yani burada yapabileceğiniz tek şey çok çalışmak. Başka, yani okulunuzun bir önemi yok benim için. A okulu, B okulu, Hacettepe, o bu. Hiçbir önemi yok. Hepsinde aldığınız eğitim aynı. Aldılar işte. Kim gelirse gelsin aynı eğitim. Burada kendinizi geliştirmeniz, burada gerçekten hocalarınızla birlikte vakit geçirmeniz, hocalarınızın size ne kadar neyi öğrettiği çok önemli bence. Hani staja çıktığınız yerlerin değerini o yüzden bilmeniz lazım. Ve çalışmanız lazım. Başka yolu yok. Yani ben bile hala makale, yani iki çocuk bu kadar danışan, hala makale okuyorum yani. Ben okuyorsam siz de okuyacaksınız. Başka şansınız yok.
Çok teşekkür ederim hocam.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar kaç hafta oldu ve staj vlogunun sonuna geldik artık. Şimdi size çok güzel bir haberim var. Zaten videonun öncesinde de söylemiştim. Vildan ablayla beraber dedik ki e, burada staj yapma hakkı tanıyalım size. Dedi ki neden senin takipçilerinden birisi burada staj yapmıyor? O yüzden bir çekiliş başlatıyoruz. Yapmanız gereken YouTube kanalıma abone olmak ve bu videonun altına yorum bırakmak. Neden burada staj yapmak istersiniz? Neden çok istiyorsunuz tarzı. E, sonrasında çekiliş sonlandığında zaten biz sizinle iletişime geçiyor olacağız. dört Temmuz'da sonlanacak. Pazar günü size açıklıyor olacağım. Nereden duyurabilirim? Yine Instagram veya o gün zaten ben video koymuş olurum ama da onun sonuna iliştiririm. Zaten pazar günü benim video günüm. Bunu da biliyorsunuzdur bence artık. Ee, ve staj süresi bir ay olacak. dört hafta sürecek. Bundan da haberiniz olsun. Katılımlarınızı bekliyorum. Ee, videoyu beğenip, yorum yapıp kanala abone olmayı unutmuyoruz. Çekiliş şartlarımız bunlar. Evet, şimdi kapanış zamanı arkadaşlar. Ayrılma vakti. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere Dilara'cığım.
Görüşmek üzere Cenan.
Görüşürüz Sena'cığım.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz Sinem ablacığım.
Hoşça kal Cenancığım. Kendine iyi bak.
Siz de. Görüşürüz Vildan ablacığım.
Tatlım görüşürüz. Harika bir vlog oldu. Eline sağlık.
Alkışlar şu anda şuraya koydum. <laughs>